Fenerbahçe'den dünya çapında transfer atağı. Yönetim, bu önemli transferin yanı sıra bir diğer dünya yıldızı Kevin De Bruyne'yi kadroya katmak için çalışmalarını sürdürüyor. Kevin De Bruyne için dev girişim. Fenerbahçe, transfer hamlelerinde çıtayı yükselterek Manchester City'nin süper yıldızı Kevin De Bruyne için harekete geçti. De Bruyne'nin sezon sonunda bitecek sözleşmesini değerlendiren yönetim, bu transferi gerçekleştirmek için sportif direktör Mario Branco'ya yetki verdi. De Bruyne'nin adı daha önce birçok Avrupa deviyle anılmış olsa da, Fenerbahçe'nin bu transfer için cesur bir adım attığı ifade edildi. Transferin gerçekleşmesi durumunda, Sarı lacivertlilerin sadece Türkiye Süper Ligi'nde değil, Avrupa'da da dikkat çeken bir kadro kuracağı öngörülüyor. Mourinho'nun etkisi. Fenerbahçe'de teknik direktör Jose Mourinho'nun talepleri doğrultusunda şekillenen transfer stratejisi, kulübün hedeflerini net bir şekilde ortaya koyuyor. Mourinho'nun lider Galatasaray ile puan farkını kapatmak ve sezon sonunda şampiyonluk ipini göğüslemek için güçlü bir kadro oluşturmayı hedeflediği biliniyor. Taraftar büyük beklenti içinde. Anderson Talisca'nın transferinin kısa sürede açıklanması beklenirken, Kevin De Bruyne hamlesi taraftarlar arasında büyük heyecan yarattı. Eğer iki transfer de gerçekleşirse, Fenerbahçe'nin kadrosu sadece Türkiye'de değil, uluslararası arenada da ses getirecek bir yapıya kavuşabilir.